Başkanım da haberiniz olsun.
Mesudiye Mahallesi Fen İşleri Müdürlüğü karşısında kurulan kurban pazarına kurbanlıklar getirilmeye başlandı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden getirilen büyükbaş hayvanlar dört bin ile on bir bin T L arasında satılıyor. Alıcılar fiyatları yüksek bulurken satıcılar ise bu yılda ucuz olduğunu öne sürdü. Geçen Kurban Bayramı'na göre bu yıl İnegöl'e getirilen kurbanlıklar kilolu ve büyük olmaları dikkat çekiyor.
Hadi oğlum. Hadi Sansar. Hay Allah.
Turan Ağrı tarafından satılmak üzere kilometrelerce yoldan getirilen bir tonluk kurbanlıklar pazarın en dikkat çekici kurbanları.
Kaldır yanındakini de kaldır. Malını kaldır böyle bir.
İnegöl'e ilk kez gelen ve daha satış yapamayan kurban satıcısı Turan Ağrı, bayramın yaklaşmasıyla kurbanlıklarının satacağını söyledi.
Vallahi bekliyoruz ama gelip soranlar var ama daha böyle bir şey yok.
Nereden geliyorsunuz siz?
Ağrı'dan.
Ağrı'dan. Ne kadar hayvan getirdiniz?
on beş tane.
Ne kadar sattınız şu ana kadar?
Satmamışız daha.
Daha sattınız yok.
Daha satmadık. Gelen giden var. İnşallah satarız. Bekliyoruz yani böyle bu malın alıcısını bekliyoruz. Yani e, böyle tonluk malı, böyle kaliteli malı inşallah satacağız Allah'ın izniyle.
Geçen yıla göre bu yılda kurbanlık fiyatlarının aynı olduğunu belirten Ağrı, getirdiği kurbanlıkların bir tonun üzerinde olduğunu, fiyatların ise on bir bin T L değerinde olduğunu söyledi.
Bir tondur.
Bir ton. Ne kadar fiyatı?
Bir ton. on bir lira.
Sattınız mı?
Satmadık daha.
Olmaması durumunda tekrar geri mi götüreceksiniz memleketinize?
Öyle bir ihtimal düşünmüyoruz. İnşallah öyle bir şey olmaz.
İnşallah öyle.
Satmaya niyetliyiz. Satacağız. Yeter ki e, şeyini versinler, değerini versinler. Ona göre.
Geçen sene burada mıydınız yine geçen sene?
Geçen sene burada değildik. İlk getiriyoruz buraya. İşte böyle kaliteli bir mal getirelim dedik. Güzel bir mal götürelim dedik.
Bir tonluk tosunu belediye başkanı Ali Aktaş'a satmayı hedeflediğini söyleyen kurban satıcısı, yağan yağmur nedeniyle satışlarda durgunluk olduğunu söyledi.
İnşallah bu sansarı da e, belediye başkanına satmayı düşünüyoruz. Büyük hayvanı bir tonluk gelen var ya, onu da inşallah öyle bir şeyimiz var. Kendisiyle tanışmak nasip olmadı ama inşallah tanışacağız. Onu da ona vereceğiz.
Geçen seneyle bu seneki fiyatları kıyaslarsak
Hemen hemen aynıdır. Fazla öyle bir uçuk bir şey yok. Yani kilosuna göre şeydir.